Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoya hoş geldiniz. Gece arası video çekiyoruz zaten. Birkaç dakikalık video olacak. Bir elliğini oynayacağım. Neyse, videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi hangi seçeceğim? Ben klasik seçeceğim. Hemen bir elliğini şunu oynayacağım. Bu yani favorim tabi de favorimdeki bir tane oyun oynayacağım. Şimdi bunu oynadıktan sonra direkt ben onu kapatacağım. Bu arada zamanım yok. Nasıl da oynayacağım. Bakalım bu evde nasıl şeyler yapacağız. Şimdi hemen gidiyoruz. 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 Kaç dakika oldu lan direkt? Direkt az dakika olmuştur zaten. Şey ya yani düşük yükseliyor da neyse adamlar bir dakika ya abi öldüm, çok güçlüler lan. Direktmen öldürüyorlar adamları ya. Bu da inşallah bir şey olmaz bize. İnşallah bir şey olmaz bize. Neyse. Hadi şimdi bekleyeceğiz 2 saattir. Neyse, teröristler kazandı. Yenilgimizi şey yapacağız. Tamam hadi bir tane de oynarım sizin için olmadı. Bir tane pompalı alalım. Bir tanesini alalım. Çok. İkisini alalım mı? Ben oynayınca ben de unutmuşum. Ama bu daha iyi. Bir dakika. Hadi. Böyle işte bir dakika. Bak. Abi niye vuramadım? Hayır kanka kanka ya. Bitti ya. Aa. Çok kötü şeyler var. Bu ne lan? Abi teröristler çok güçlü ya. Teröristler çok güçlü ya. Teröristler çok güçlü ya. Teröristler kazandı. Kaç dakika oldu hemen çok dakika geçmiştir. Neyse hadi şimdi bu hemen üstüne oynayacağım. Yenilirsem de artık canı sağ olsun. Ya öldüm ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi reklam çıkarttım. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim arkadaşlarım. Bu arada yani videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Az dakikalık oldu yine de yani birazcık kaliteli yaptım. Bu arada artık ismini tekrar göstermeyeceğim çünkü hiçbir şey olmadı tabi de. Bu arada artık o seriyi de çekmeyeceğim. O korku seriyi de çekmeyeceğim. Hiç boka yaramıyor. Yani özür dilerim ama vallahi hiçbir şey yaramıyor. Ben şimdi arkadaşlarım videoyu bitiriyorum. Arkadaşlarım bitirmeden önce buradan kanalıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı ya da beğeni atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.